Merhabalar.
Dışarıda kalmayacağız değil mi?
Evet,
Tamam.
Yok yok, çok az kaldı zaten.
<laughs> Tamam. Eyvallah.
girebileceğiz değil mi?
Monica, Monica, Monica Bellucci birazdan sahne alacak.
Mini
Neler söyleyeceksiniz?
<laughs> Ee, çok e, asırlar öncesinden almıştık biletimizi ama e, biraz ertelendiği için.
Evet, ben ve bugün çocukların doğum günüydü. Direkt koştur koştur geldik. Dün öğrendik bugün ertelendiğini.
Evet. Yani bayağı kalabalık bir doğum gününden e, çıktık ve direkt buraya geldik.
O yüzden Monica bak değerini bil.
<laughs>
Çocukları bıraktık geldik, seni izleyeceğiz. <laughs>
Umarım bunu İngilizce altyazı verirler ve Monica da bizi izler.
Hayır, hayır. Yok, o kadar seviyoruz diye. Bakalım güzel deneyim olacak ya. Bilmiyorum.
Oyunculuğu hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ne, ne diyebiliriz ki
Bayılıyoruz zaten
Oyunculuk kulübü.
onun hakkında, ona hiçbir şey demeyelim yani.
yani ama sahnede e, izlemek çok keyifli olacak.
Aynen.
Çok merak ediyorum.
Aynen.
Ya ben yani yıllardır onun hayranı olduğum için yani İngilizce altyazı bunları da koyarsın.
Çok güzel bir tecrübe olacak.
<laughs> Ee,
Aynen. Not
Yüzünüzdekiler doğum gününden mi?
Doğum gününden, doğum, Monica için.
doğum gününden zamanı kalmadı temizlemek için.
Evet.
Çok tatlı olmuşlar.
Ee, teşekkür ederim.
Aynen, sağ olun. Siz neler yapıyorsunuz?
Sağ olun.
İyiyiz işte, çocukları koşturmacası, işler, güçler. Şimdi işte anneleri bıraktık evde, beraber zaman geçireceğiz.
İyi, hadi hayırlısı olsun o zaman.
Çok
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
teşekkür ederiz. Sağ olun size de.
Teşekkür ederiz.